Neslihan Atagül, geçirgen bağırsak sendromu hastalığı nedeniyle rol aldığı diziden ayrılmak zorunda kalmıştı. Uzmanların hastalığı için ciddi uyarılarda bulunduğu ve ölüm riskinin olduğunu söyledikleri Neslihan Atagül hayranlarını çok korkutmuştu. Son olarak tedavisinin devam ettiğini ve iyiye gittiğini söyleyen güzel oyuncu Neslihan Atagül ile oyuncu eşi Kadir Doğulu'nun yeni karesi sosyal medyada ilgi çekti. Neslihan Atagül'ün keyifli halleri sevindirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Neslihan Atagül, geçirgen bağırsak sendromu hastalığı nedeniyle rol aldığı diziden ayrılmak zorunda kalmıştı. Uzmanların hastalığı için ciddi uyarılarda bulunduğu ve ölüm riskinin olduğunu söyledikleri Neslihan Atagül hayranlarını çok korkutmuştu. Son olarak tedavisinin devam ettiğini ve iyiye gittiğini söyleyen güzel oyuncu Neslihan Atagül ile oyuncu eşi Kadir Doğulu'nun yeni karesi sosyal medyada ilgi çekti. İşte sağlık durumu merak edilen Neslihan Atagül'ün son hali. Neslihan Atagül'ün keyifli halleri sevindirdi. Yaşadığı zor günlerde Neslihan Atagül'ü oyuncu eşi Kadir Doğulu bir an olsun yalnız bırakmadı. Neslihan Atagül geçtiğimiz günlerde sosyal medya hesabından kendisine gözü gibi bakan Kadir Doğulu'ya seslenmişti. Eşi ile çekilmiş yeni karelerini paylaşan Neslihan Atagül romantik karelere "kahramanım" notunu düştü. Güzel oyuncunun paylaşımları kısa sürede çok sayıda yorum ve beğeni aldı. Videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.